Ya babam Fikri Elibol annene evlenme teklif etmiş ya.
Nesi komik bunun Rahmet?
Ya nesi komik değil bunun Müjde ya? İnsanın anasıyla babası evlenir mi ya?
Evlenmez.
Ya bize ne canım yani? Kaç yaşında insanlar tabii.
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Manyak mısın sen? Kardeş mi olacağız biz?
Aa, o durum öyle olacak değil mi şimdi? <laughs> Ya boş ver Müjde ya. Bize gelene kadar zaten oho. Onlar birbirlerine iyi geliyorlar yani.
Bize gelene kadar derken?
Yani <laughs> işte biz lisedeyiz ya Müjde.
Ne olmuş lisedeysek lise bitince ayrılacağız mı?
Allah Allah. Nereden ne çıkardın ya? Ne alakası var şimdi?
Çok alakası var Rahmet. Şimdiden ayrılalım biz. Hiç vakit kaybetmeyelim. Ayrıldık bitti.
Abi Müjde. Müjde ne yapıyorsun şimdi ya?
Ne oldu lan? Müjdeyle mi atıştınız?
Ne atışması ya? Saçma sapan hareketler yapıyor. Yürü ya, yürü.
Allah Allah. Sanki ben evlenme teklif ettim ha.
Dön güneşe, güneşe bir el ateş ettik, bilmedik kendimize ettik. Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik. Ah nerede bizdeki eski neşe, bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe. Nerede bizdeki eski neşe, bile bile daldık ateşe.
Şişt, nasıl gidiyor lan?
İyi gidiyor abi ya. Çalışıyorum falan ya. Esra'yı da düşünmüyorum.
Düşünme oğlum artık zaten. Hamile işte kadın. Bırak şu işi.
Abi acısı geçmiyor ama ya.
Geçer oğlum. O da geçer. Hı?
Telefonu da değiştirmiş. Hiçbir şekilde ulaşamam zaten.
Ha, sen bir de aradın yani.